Şimdi efendim aslında gündemin biraz gölgesinde kalan ama memleketin çok yakıcı sorunlarından biri olan bir konuyu ele alacağız. Nedir mesele? Nüfusumuz yaşlanıyor ve nüfus oranımız da yavaş yavaş yaşlı bir hale geliyor. Özellikle doğum oranlarındaki düşüş herkesi endişelendirmeye başladı. Zira eskiden hep genç nüfusumuzla övünürdük ama yavaş yavaş bu konuda da geride kalıyoruz gibi bir durum söz konusu. Bu konuda kafa yoran, çalışmalar yapan bir isimle AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir'le yaşadığımız bu sıkıntıları konuşacağız. Sayın Keşir, hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi önce şu soruyla başlayayım müsaadenizle.
Hoş bulduk.
5 yılda %20 artış yaşlı oranında. Gerçekten hani böyle biraz baktığımızda neden böyle oluyor sorusunu sormak istiyorum. Ben de şöyle bir anekdot sizle paylaşayım, öyle devam edeyim. Biz 5 kardeştik. Hani babam çalışırdı sadece, hammallık yapardı. Böyle bir ekmeği bölüşerek falan büyüdük. Ama yani böyle hani çok aç açıkta da kalmadık Allah'a şükür. Bugün hani ikinci odası olmayan çocukları mutsuz aileler haline gelmiş vaziyetteyiz. Bilgisayarı olmayan, laptopu olmayan, ne bileyim işte onda olup bunda olmayan çocukları mutsuz aileler haline geldik. Bir şeyleri ıskalıyor muyuz sorusu biraz aklıma geliyor aslına bakarsanız. Çünkü muhalefet hep sürekli olarak ekonomik gerekçeler öne sürüyor ama şimdi kendi çocukluğumuzu hatırlıyorum. Ben biz öyle çok zengin de değildik yani. Hani lokmaları bölüşerek bir çay bardağına ekmeği bandırarak büyüdüğümüz zamanlar oldu. Varlık zamanlarımız da çok oldu ama yani bir şeyleri mi ıskaladık? Ne oluyor? Ne bitiyor? Siz bu işlere kafa yoruyorsunuz. Neler öneriyorsunuz?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum İbrahim Bey. Bu orman yangınlarıyla ilgili iki cümle söylemek isterim ben de. Ülkemizin orman yangınlarında kaybettiğimiz yeşil vatan hepimizin içinde yakıyor. Bunu da ifade etmek isterim. Gelelim doğurganlık hızı konusu. Tabii dünya değişiyor, Türkiye değişiyor. Sosyoloji değişiyor, bireyselleşme artıyor. Pek çok sebep sayabiliriz. Kaldı ki bu doğurganlık hızının düşüşünde tek bir parametre yok. O kadar çoklu parametre var ki. Konuyu uzunca bir süre çalıştığımızda gördük. Ya mesleki eğitim bile bu konunun içinde. Kentleşme, efendime söyleyeyim göç, iç göç, eğitim, istihdam, işte ilk işe başlama yaşı gibi pek çok parametresi var bunun. Tabii bir ucunda medya ve toplumsal algı da var. Özellikle şunu söylemem lazım. 1965'ten itibaren başlayan nüfusu azaltma politikası çok sert uygulandı. Ve bu toplumda çok yerleşik kabullere neden oldu. Özellikle 1983 yılında çıkan daha keskin bir yasayla işte kürtaj artık bir doğum kontrol yöntemi sayıldı. Hatta kentleşmede hızlı göç döneminde işte çok çocuklu kadınlar kıra aittir, daha küçümsenir. Az çocuklu kadın, şehirli kadın imajı çok yerleşti toplumda, yerleştirildi bilinçli olarak. Ve biz hala bugün bunun sonuçlarıyla uğraşıyoruz. Ne yazık ki. Şimdi şunu ifade etmem lazım konunun vehametini anlatmak için. 2024 yılı doğurganlık hızımız 1.48 olarak ilan edildi. Bu ne demek? Doğurma çağında olan kadınlarla o yıl doğan çocukların nüfusa bölümüyle elde ediliyor bu doğurganlık hızı. Şunu söyleyeyim, 2023 yılında, yani bir önceki yılda İlk defa Türkiye OECD ülkelerinin altına düştü. Vehameti böyle anlatayım size. Yani ilk defa genç nüfus, övündüğümüz bu nüfus OECD ülkelerinin altına düştü. İşte Bulgaristan'ın da altındayız, Fransa'nın da altındayız, hatta Danimarka'nın da altındayız şu an. Bunda tabii pek çok parametre var. Genelde bu konuyu çok sığ tartışanlar konuyu sadece az önce sizin söylediğiniz konuya getiriyorlar. Ekonomik sebepler, konfor. Hayır, toplumda algı değişti. Çocuğa yüklenen anlam değişti, evliliğe yüklenen anlam değişti, aileye yüklenen anlam değişti. Az önce de söyledim. Erken evlenen, yani erken evlenenden kastettiğim çocuk gelinliği, çocuk evliliği kastetmiyorum. Genç yaşta evlenen küçümsenir oldu toplumda uzunca bir süre. Yani 23-25 yaşında evlilikler küçümsendi. Medya, bakın, dizilere bakın, 4-5 çocuklu pozitif, olumlu örnek oluşturan aile modeli göremiyorsunuz hiçbir yapımda. Ve toplumda şu da yerleşti. Bir erkek, bir kız, iki çocuk ideal. Halbuki iki çocukla nüfus korunmuyor bile. 3 ve üzeriyle korunuyor. Onun için pek çok parametresi var bunun. Ama burada konuda son derece kararlıyız. Şu an Sayın Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda nüfus kurulu da toplantısını devam ettiriyor. Ve önümüzdeki 10 yıl aile yılı, yani nüfus yılı aslında. Burada doğru verilerle vatandaşa bunu anlatmamız gerekiyor. Ben size iki veri paylaşacağım. Bakın bir araştırma var. Genelde şöyle de bir kanaat var. İşte kadınları zorla doğurtacaksınız, işte erken evliliğe mi yol açıyorsunuz falan gibi bilgi kirliliğinden ve açık söyleyeyim cehaletten kaynaklanan bir kirlilik de var. Şunu ifade etmem lazım. Kadınlara soruyorlar. İstediğiniz çocuk sayısı kaçtı? Kaç çocuğunuz var? Ve inanın kadınların %60'ı istediği çocuktan daha az çocuk doğurmuş. Ama o sebeple, ama bu sebeple. Yani bu politikaların, yani nüfus artışını belirleyen politikaların hedefinde daha çok çocuk, yani artı bir çocuk doğurmak isteyen o %60 kadın kitlesi var. Kim kime zorla doğurtabilir Allah aşkına? Yani bu 2025 yılında kim kime zorla doğurtabilir? İşte bizim politikalarımızın hedef kitlesinde bu %60'lık kadın kitlesi var. Yine bu konular tartışıldığında bir Areda'nın bir araştırması vardı yanlış hatırlamıyorsam. Toplum bu konuyu ne kadar önemsiyor, ne kadar destekliyor diye %79. Yani doğurganlık hızının artması gerekliliğini toplumun %79'u da katılıyor buna. Yani topluma rağmen, insana rağmen, vatandaşa rağmen bir şey de dayatılıyor değil. Burada ortak bir çözüm bulacağız. Bir veri daha vereyim ben size. Mesela toplumumuzda şöyle bir anlayış var. Önce iş, sonra eş.
Yani önce işini kuracak ya da işe girecek, sonra evlenecek. Bakın son yıllarda işe başlama yaşımız da yükseldi. Yani geçtiğimiz yıl işe başlama yaşı 24. Ve 24 yaşında işe başlayan bir birey doğal olarak birkaç sene sonra bir evlilik planı yapıyor. Ve bundan dolayı evlilik yaşı geciktikçe ilk çocuk doğurma yaşı da gecikiyor. Ve kadınlar için en sağlıklı doğurganlık yaşı 25 ile 35 yaş arası. Eğer 35 yaştan önce bir ya da iki çocuk doğmamışsa o üçü ve üstü dediğimiz çocuk sayısına asla ulaşılamıyor. Ve biz bu değerleri birkaç basamak aşağı çekmeye çalışıyoruz. Aslında bu politika kurulunun ya da bu anlamda yapılacak tüm politikaların hedefinde bu yaşları birkaç yaş aşağıya çekmek var.
Peki teşvik anlamında neler planlanıyor ya da işte hani mesela şunu da söyleyeyim ben, özellikle çevre baskısı bu meselelerde çok etkili oluyor gibi.
Özellikle
Düğünle ilgili olsun, kıyafetle ilgili olsun, alınacak eşyayla ilgili olsun. Ya ben söyleyeyim mesela ben evlendiğimde televizyonum yoktu mesela. Sonradan geldi hani. Hatta şöyle söyleyeyim, koltuk takımı da 15 gün sonra geldi. Ya dünyada yıkılmadı. Şimdi sanki hani perdenin ne bileyim ucundaki ipin simi olmazsa dünya yıkılacakmış gibi bir hava oluşmaya başladı. Yani biz bu son 20-25 yılda fazla bir hedonist de demek istemiyorum ama konformist hale mi geldik bu konularla ilgili olarak? Herkes her şeyi hazır istiyor. Yani bu da beraberinde şunu getiriyor mesela, ya borç yüküyle evlenmek durumunda kalıyorsunuz ya da birbirinizi çok fazla zorluyorsunuz. Karşılıklı zorlamanın da sonucunda ilk 5 yılda özellikle evliliklerinden hepimiz bunları yaşadık. Sancılı zamanları oluyor. Etrafımızda da görüyoruz. Bu konulara biraz daha mı kafa yormak lazım? Mesela yeğenime diyorum ki ya şurada 150 bin lira çeyiz paketi var diyorum. Ya bırak ya amca diyor, 150 bin liraya diyor çeyiz paketi mi olur diyor. Sadece dolap şu kadar falan diyor. E var diyorum. O diyor dandiktir diyor. Yani bakmadan bile dandiktir diyor mesela.
<coughs> şöyle, tabii toplumda algılar değişti derken bunu kastediyorum. Şimdi modernizm bir yandan dayatıyor az önce sizin söylediğiniz. Sanki tek taşlı evlilik teklifi almazsa bir genç hanım dünyası yıkılacakmış gibi modernizm bir tek taş ve etrafında bir hayat dayatıyor. Geleneğin de dayattığı bir takım şeyler var. Burada temel olan şu, biz orada orayı kaçırıyoruz aslında. Kişinin ya da eşinin, evleneceği çiftlerin kendi sosyoekonomik yapılarının içinde bu evliliği duyurmak, nikahı duyurmak aslında. Ve hep bir sonraki adımla daha büyüğüyle yarışmak değil burada. Şimdi siz verdiniz, siz gençsiniz, sizin evliliğiniz daha yakın bir örnek. Benim evliliğim 36 yıl oldu dün itibariyle. Çok eski bir örnek olacak ama ben eşimin öğrenci evine evlendim. Öğrenci evi eşyalarına